Canlarım, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
II. Selim, 11. Osmanlı Padişahı, Kanuni Sultan Süleyman ve Hürrem Sultan'ın oğludur. Osmanlı İmparatorluğu'nun 11. Padişahı Sultan II. Selim Han, İmparatorluk tarihinin en tartışılan hakanlarından bir tanesidir. Sarışın ve renkli gözlü olduğu için Sarı Selim adıyla da bilinen padişah, ayyaş, kadın düşkünü, cariye kovalarken öldü, miras yedi gibi acımasız ithamlarla anılır. Sultan II. Selim, babası 1. Süleyman ve dedesi 1. Selim gibi savaşçı bir kişiliğe sahip değildi. Ancak Osmanlı halkı da savaşlarda ne kadar başarılı sonuçlar alınırsa alınsın neredeyse sürekli hale gelmiş olağanüstü harp koşullarından yorgun düşmüştü. II. Selim, bu noktada büyük dedesi II. Bayezid gibi halkına özledikleri barış ve huzur ortamını tahsis etti.
İstanbul'da doğan ve burada ölen ilk padişah olan II. Selim, ordusuyla sefere çıkmamasıyla da kendinden önceki padişahlardan farklı bir strateji izlemiştir. O, siyasete savaş meydanlarında değil, masa başında yön vermeyi tercih etmiştir. Döneminde hiçbir toprak kaybı yaşanmadığı gibi, babası 1. Süleyman'dan 14 milyon 892 bin kilometrekare miras aldığı imparatorluk sınırlarını, oğlu 3. Murad'a 15 milyon 192 bin kilometrekare olarak bırakmıştır. Kıbrıs, Tunus, Yemen ve Sakız Adası gibi stratejik coğrafyalarda kesin Osmanlı hakimiyeti sağlanmış, imparatorluğun nüfus alanı Endonezya'ya kadar genişlemiştir. Alkole arası bir hayli iyi olan padişahlardan en bilineni belki de İya Selim'dir. Ancak padişah çok uzun yıllar tükettiği içkiyi ani bir kararla bırakır. Alkole alışan bünyesi bu tövbeyle zayıf duruma düşer. Hekimlerin azaltarak bırakması yönündeki tavsiyelerini dinlemez ve bir daha içki içmez. O günlerde Mimar Sinan'ın sarayda yaptırdığı hamamı incelemeye gittiği sırada başı dönerek mermer üzerine düşer. Göğüs boşluğunda meydana gelen kanama hem 8 yıllık saltanatının hem de 50 yıllık yaşamının sonu olur. Osmanlı'da birçok padişah, bir önceki padişahtan kalan devlet adamları yerine devleti kendine yakın kadrolarla yönetmiştir. Değişimler kiminde hemen kiminde ise çok da uzun olmayan bir sürece yayılarak yapılmıştır. Ancak II. Selim bu yönüyle de hem diğer padişahlardan hem de günümüz devlet adamlarından ayrılmaktadır. O, alışılagelmiş, hükmeden, egosunun dışına çıkmış, devlette devamlılık esastır ilkesinden hareketle babası Kanuni Sultan Süleyman'ın kurduğu nizamı sürdürmüştür. Sokollu Mehmet Paşa, Lala Mustafa Paşa, Ebu Sudi Efendi, Mimar Sinan gibi Muhteşem Süleyman döneminin önemli devlet adamlarına hürmet etmiş, 8 yıllık padişahlığı boyunca onları yüksek kademelerde görevlendirmeye devam etmiştir.
Onun dönemi özellikle mimari alanda büyük bir gelişmenin kaydedildiği, simgesel yapıtların inşa edildiği, muhteşem eserlerin bakım ve onarımlarının yapıldığı, şairlerin ve zanaatkarların ihya edildiği bir dönemdir. Bir hükümdar olmasının yanında Sultan II. Selim, sanata ve estetiğe olan sevgisi kadar iyi bir sanatçı, iyi bir şairdi. Selim'i, mahlasıyla Osmanlıca yazdığı şiirleriyle kendinden yüzlerce yıl sonra gelen şair ve edebiyatçıların hayranlığını kazanmıştır. Mimari sanatına da büyük önem veren II. Selim, eski eserlerin bakım ve onarımını yaptırdığı gibi pek çok yeni yapıt inşa ettirmiştir. Bunlardan en önemlisi Edirne'de bulunan Selimiye Camisi'dir. Mimar Sinan'ın 80 yaşında inşa ettiği ve ustalık eserim dediği Selimiye Camisi, sadece Edirne'nin değil, Osmanlı İmparatorluğu'nun en büyük simgelerinden bir tanesi olmuştur.
Canlarım, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.